Evet değerli arkadaşlar, bugün de banyo bataryasının yukarı aşağı yönlendirme kolunun tamiratını yapacağız. Gördüğünüz gibi banyo bataryamızın yönlendirici kolu hem rahat çalışmıyor, hem dibinden su kaçırıyor, hem de yukarı aşağı yukarıya suyu verdiğimiz zaman aşağıdan da su kaçırıyor. Evet, suyu duş başlığına gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi hem başlıktan akıyor hem de batarya çeşmemizden su kaçağı oluyor. Şimdi tamir işlemine başlıyoruz. Uygun anahtarla ilk önce yönlendirici kolumuzu söküyoruz. Yine uygun anahtarla yönlendirici kolumuzun bağlandığı göbeği söküyoruz. Yönlendirici göbeğin dayandığı iç kısımdaki contaları da kontrol ediyoruz. Eskimişse yenisiyle değiştiriyoruz. Duş başlık aparatımızı da sökeceğiz. Arızaya sebebiyet veren parçamız bu gördüğünüz plastik yönlendirici aparat. Bunun için bataryamızı komple yerinden söküp bunu öyle çıkaracağız. Çıkarmak için şimdi vanalarımızın suyunu kesip bataryamızı yerinden sökeceğiz. Evet, bataryamızı söktük. Şimdi yönlendirici plastiği sökmek için bataryamızın altındaki bu çeşmeyi söküyoruz. Gördüğünüz gibi çeşmenin içi bütün plastik kırıklarıyla dolmuş. Yönlendirici aparatının çalışmasını bunlar engelliyor. Yönlendirici göbeğimizi az önce tekrar denemek için takmıştık. Şimdi plastik yönlendiriciyi sökmek için tekrar söktük. Çeşmenin içindeki suyu yukarıya ve aşağıya gönderen aparat işte bu gördüğünüz plastik aparat. Sıcak ve soğuk su kullanımından dolayı ve kireçli sulardan dolayı zamanla deforme olup bozuluyor bu da. Gördüğünüz gibi bütün parçalanmış, çeşmemizin içini doldurmuş.
Bu malzemeyi su malzemesi satan her yerden temin edebilirsiniz. Evet, parçamızı malzemeciden aldık geldik. Görüyorsunuz eskisiyle yenisinin deforme olan yerlerini. Su tutacak bütün kanallar eskimiş, kırılmış ve dökülmüş. Bu parçayı malzemeciden 4 adet de contayla beraber 2 TL'ye aldık arkadaşlar. Montaja geçmeden önce şimdi çeşmemizin ağız filtrelerinin bakımını da yapıp içindeki pislikleri temizleyeceğiz. Söktüğümüz parçaları contadan başlayarak sırasıyla yerine monte ediyoruz. Bataryamızın ağzındaki bu filtrelerin yılda en az bir kez bakımının yapılması gerekiyor. Evet, montajımıza başlıyoruz. Şimdi yönlendirici plastik aparatımızı yuvasına bıraktık ve alt çeşmemizi bağlıyoruz. Evet, temizliğini unuttuk. Şimdi tekrar söküp içindeki plastik kırıntılarının temizlenmesi için yeniden suyla temizleyip tekrar montaja öyle başlayacağız.
Evet, bataryamızın alt çeşme kısmını monte ettik. Şimdi duvara monte edeceğiz. Duvara monte etmeden önce contalarını yerleştirmeyi unutmuyoruz. Su kaçaklarının önüne geçmek için illa yeni conta kullanıyoruz. Bataryamızın somunlarını sıkarken çift taraflı sıkmamız gerekiyor. Kasıntı yaptırmadan biraz birini biraz da birini yavaş yavaş sıkıyoruz.
Dur dur.
Evet, bataryamızı duvar tesisatına bağladık. Vanalarımızı açtık ve sızıntı kontrolünü yaptık. Herhangi bir kaçak yok. Şimdi yönlendiricimizin göbeğini takacağız. Bunu takmadan önce gördüğünüz gibi plastiğin delik kısmını bu şekilde ayarlayıp yönlendirici göbeğimizi yerine oturtuyoruz. Yönlendirici göbeğimizi sıkarken ne gevşek ne de çok sıkı yapmamız gerekiyor. Normal bir şekilde yönlendirici kolumuzun çalışacağı şekilde deneme yanılma yöntemiyle ayarlıyoruz. Yönlendirici kolumuz rahat bir şekilde çalışıyor. Bunu dediğim gibi kendiniz yukarı aşağı çalıştırarak hissedebilirsiniz. Duş başlığımızı da takıp işlemimizi yavaş yavaş bitireceğiz. Başlığı taktıktan sonra denememizi yapacağız.
Gördüğünüz gibi bataryamız rahat bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.